Herkese merhaba. Kutsal dinimiz İslam'ın ne zaman ve nerede var olduğunu, hangi dönemde ortaya çıktığını eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur ancak baştan sona ele almak faydalı olacaktır sanırım. İslam dini, yedinci yüzyılın erken dönemlerinde Mekke şehrinde doğdu ve yavaş yavaş etkisini göstermeye başladı. İslam dini denilince aklımıza gelen ilk önemli olgu, Hazreti Muhammed Mustafa'nın doğumu ve onun İslam'ı yayma çabası. Hazreti Muhammed, İslam'ın yeşerdiği yer olan Mekke şehrinde doğdu ve kırklı yaşlarının sonunda peygamberlik çağrısı aldı. Allah'ın tebliğ ettiği ve görevlendirdiği peygamberimiz, bu dönemden sonra, yakın çevresinden başlamak üzere, etrafında bulunan insanlara, peygamberi olduğu dini anlatmaya ve bu dine geçmelerini söylemeye başladı. Ancak bunu hoşgörüyle yaymaya başladı. Dinde zorlama yoktur sözüne uyarak, çevresindekileri İslam dinine davet etmeye başladı. İnancımıza göre Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya, hepimizin yaratıcısı olan Allah tarafından, vahiy yoluyla emirler gönderilmiş ve bu vahiyler, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de toplanmıştır. İslam'ın tam olarak yayılışı Peygamberimiz döneminde ve onun ölümünden sonra gerçekleşmiştir. Yıllar altı yüz yirmi ikiyi gösterdiğinde, Hazreti Muhammed ve şehadet getirerek İslam dinini kabul edenlerin üstündeki baskı artınca, Peygamberimiz ve onun ardından gelenler, Medine'ye göç etmek zorunda kaldılar. İslam takviminin başlangıcı olarak kabul edilen bu olaya, hicret adı verilir. Medine şehrine geçildiğinde, toplum lideri olan Peygamberimiz tarafından, İslam yayılmış ve yavaş da olsa şehadet getirmeye başlamışlardır. Kutlu Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ölümünden sonra, bazı olaylar çıkıp bir boşluk ortaya çıkmışsa da, İslam devleti genişlemiş, Orta Asya, Kuzey Afrika, İber Yarımadası ve Orta Doğu'da dahil olmak üzere birçok bölgede yayılma göstermiştir. Bu yayılışın temel amacı, fetihler ve barışçıl yollarla İslamiyet'i daha geniş topraklara yaymak ve insanları hak yoluna davet etmektir. Bu nedenle savaşlar meydana gelmiş ve Allah'ın izniyle galip gelindiği için askeri zaferler kazanılmıştır. Böylece İslam dini daha kolay yayılır hale gelmiştir. Özellikle Müslümanların kontrolü altındaki topraklarda İslam'ın etkisi her geçen gün artmış ve birçok bölgede yayılma imkanı bulmuştur. Yayılım gösterdiği bölgelerde derin bir etki bırakan İslamiyet, başta din olmak üzere hukuki, sosyal ve kültürel alanlarda birçok etki yaratmıştır. Birçok toplumu etkisi altına alan İslam dini, bazı değişimleri ve köklü değişiklikleri de beraberinde getirmiştir.
İslam dininin etkisi altında kalan toplumlar, zamanla Müslümanlaşmış ve İslam kültürünün önemli bir parçasının ortaya çıkmasına vesile olmuşlardır. İslam dini, sadece insanlar ve toplumlar üzerinde etkili olmakla kalmamış, mimari, sanat ve edebiyatı da etkilemiştir. Bu doğrultuda camiler, minareler, saraylar ve medreseler gibi birçok yapı, İslam dininin etkisiyle oluşturulmuş ve çeşitli bölgelerde zamanla sayıları artış göstermiştir. Bunun yanı sıra çini, tezhip, hat gibi sanat dalları ortaya çıkmış, İslam dini, şiirlere, hikayelere ve başka içeriklere konu olmuştur. İslam dini denilince, akla gelen en önemli şeylerden biri de kuşkusuz hukukun etkisidir. İslam'ın hukuki etkisi, İslam hukuku veya şeriat olarak adlandırılan hukukun uygulanması sonucu ortaya çıkmıştır. Şeriat, temel olarak, İslam dininin öğretileri ve Kur'an-ı Kerim'deki hadisler temel alınarak oluşturulmuş ve Müslüman toplumlarda, sosyal düzenlemeleri ve hukuki normları belirlemek amacıyla kullanılmıştır. Bir dizi kurallar bütününü ifade eden şeriat kavramı, temelde insanların sosyal yaşantısını ve hukuki meselelerini etkilemiştir. İslam dini, o kadar kutsal bir din haline gelmiş ve zamanla o kadar çok bölgeye yayılmıştır ki, sadece dini ve kültürel alanlarla sınırlı olduğunu ifade etmek, yanlış bir kanı olacaktır. İslamiyet'in yayılışı, birçok alanı etkilediği gibi, ticaretin ve bilimin gelişmesine de zemin hazırlamıştır. Orta Çağ tarihi boyunca İslam dünyasında matematik, astronomi, tıp, felsefe ve bilim gibi alanlarda büyük bir canlılık görülmüştür. Bu dönemin düşünürleri, türlü kültürlerden alıntılar yapmış ve geliştirerek Avrupa'ya aktarmışlardır. Ancak doğuşundan itibaren, başta Peygamberimiz olmak üzere, o zamanın birçok insanın eziyete maruz bırakıldığını, türlü dedikodularla uğraştıklarını ve bazılarının şiddet gördüklerini unutmamamız gerekir. İslam dini, her ne kadar yayılma gösterip birçok alanı ve toplumu etkisi altına almışsa da, bu durum, hiç kolay olmamış ve zorluklar baş göstermiştir. Hepimizin hak yolunda, doğru yoldan sapmadan, adaletli ve namuslu bir şekilde yaşaması dileğiyle. Hoşça kalın.